Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit, az malzemeli bisküvili pasta yapacağız. Hemen pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle üç buçuk su bardağı sütümüzle bir paket kakaolu pudingimizi pişirelim. Pudingimiz soğumadan bisküvimizden bir adet alarak bisküviye pudingi sürelim. Ve diğer bisküvimizle birleştirelim. Servis tabağımız doluncaya kadar dizmeye devam edelim. Eğer elinizde kakaolu bisküviniz varsa bir sade, bir kakaolu bisküvi olarak dizerseniz görünüş açısından daha güzel duracaktır. Dizme işlemi bittikten sonra pudingi pastanın her yerine güzelce kaplayalım. Pastamızı çapraz şekilde keselim. Muhteşem görünümüyle ve sadece üç malzemeyle yaptığımız bisküvili pastamız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.